Ülkemizin son zamanlarda yaşadığı durumlar gerçekten çok iç acısı. Yani siz de olayları biliyorsunuz. Burada tekrardan anlatmama gerek yok. Ben duruma gerçekten çok üzülüyorum. Hatta üzüntümden video falan çekesim gelmedi. Zorla çekiyorum, evet. Şimdi ben video çeksem de çekmesem de bu kadın cinayetleri falan durmayacak. Bunu biliyorum. Bunu yapanların benimle aynı cinste olmasından da utanıyorum doğrusu söylemek gerekirse. Çünkü kadına el kaldırması acizliktir. Ben böyle konuşmayınca kendimi dilsiz şeytan gibi düşünüyorum. Ama ben dilsiz şeytan olmak istemiyorum. Bunu yapanların adalet karşısında tek tek hesap vermesini ve gerekli cezaların hepsini almasını istiyorum. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle noktayı kapatmak istiyorum. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerlerde sürünmeye değil, sen omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Lafıyla bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın.